Akciğer kanseri dünya genelinde en sık mortaliteye, yani ölüme sebep açan, yol açan kanser türüdür. Bu yüzden biz bu hastaların maksimum yüzde on beş yirmisini cerrahi tedaviyle tedavi etmekteyiz. Tabii yandaş tedaviler de vardır. Onkolojik tedavi dediğimiz radyoterapi ve kemoterapi gibi. Akciğer kanserinin tedavisi tamamlandıktan sonra, cerrahi tedavisi tamamlandıktan sonra ve yardımcı tedaviler yapıldıktan sonra takiplerini sık yapmaktayız. Çünkü metastaz dediğimiz nüks ihtimali olan tümörlerdir. Bunu kısa zamanda yakalamak için belli aralıklarla tomografi çekmekteyiz ve hastanın şikayetine göre bölgesel tetkikler yapılmakta. Beyin M R'ı gibi, işte ondan sonra kemiklere ve batın taraması yapmak için gerekirse P E T C T bile çekilmekte. Erken dönemde nüks akciğer kanserini yakaladığımız zaman bu hastalarda cerrahi tedavi ilk seçenek. Eğer hastanın genel durumu, yani kardiyak ve solunumsal olarak genel durumu müsaitse cerrahi tedavi yine gündeme gelmekte. Ama cerrahi tedavi yapılamayacak, kaldıramayacak hastalarda e, stereotaktik e, radyoterapi dediğimiz lokal radyoterapiler ve genetik test araştırma sonucu eğer e, uygun e, kişiye özel tedavi e, denk gelirse, e, tespit edilirse bu hastalarda da tekrar tedavi gündeme gelmekte. Bazen o e, ikinci nükseden tümör kısmında da ilk tümörün devamı olabiliyor ama ilk tümörden farklı bir tümörde, yani hücre tipi olarak gelişebiliyor. Onlarda da genetik testler yapılarak tedaviye yön verilebiliyor. Bu yüzden akciğer kanserli hastalarımızı çok yakın takip etmekteyiz.